Arkadaşlar uzun bir aradan sonra herkese tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizinle yüzde yüz doğal Kafkas kefiri yapacağız. Yalansa artık <laughs> onların günahı, beni orası ilgilendirmez. Şimdi ben böyle acemi bir şekilde gittim, sevine sevine beş litre süt aldım. İşte Kafkas kefiri aldım. Ben bekliyorum ki böyle kefir falan hani nasıl bir şey olacak. Hani kocaman bir şey verecekler diye bekliyorum ama meğersem içinden ambunculuk, şöyle göstereyim, bir şey çıkıyormuş. Ah ah, bir de gözükse. Heh, şöyle bir şey işte çıkıyor. Ondan sonra adam bana dedi ki bu dedi ürüyor dedi, büyüyor dedi, ondan sonra paylaşırsın bilmem ne falan fistan, minnacık şeye elli lira aldı. <laughs> Ben bilmiyorum hani bunun fiyatlarını, aldım ben de ondan sonra. Sürekli kefire para vermekten bıktım. Hangisi orijinal, hangisi değil, hangisi işte kaliteli, hangisi bilmem ne falan fistan diye düşünmekten bıktım. Bu arada ben konuşurken şunu da hazırlayayım. Farkındaysanız metal ısıtıcı cezveden başka metal hiçbir şey yok. Metali <coughs> kesinlikle kullanmayacaksınız abi. Sütümüzü de aldık. Reklamını da yapalım. İtimat süt kaymaklı. Bir ara beni deli etmişlerdi ama neyse. Son kullanma tarihi yirmi sekiz altı iki bin yirmi beş. Ben o tarihe kadar seni bitiririm. Süt canavarı. Bismillahirrahmanirrahim. Keşke çalkalasaydım, neyse. Şimdi şöyle alayım. Vallahi tek elle yapamayacağım. Ben şunu bir doldurayım, gene video çekimine devam ederim. Evet, nerede kalmıştık? Kefir nasıl mırdar edilir? Pardon, kefir nasıl yapılır? Ee, kamera arkasını siz görmediğiniz için oraları <laughs> ortalığı biraz mırdar ettim. Farkındaysanız her yer sulu sulu temizlenmiş bir vaziyette. Demek ki neymiş? Satın aldığınız sütün kapağını açmadan önce çalkalayacaksınız abi. Açtıktan <laughs> sonra değil. Benim gibi erkeği mutfağa sokmayın. elli kere söylüyorum ben bunu her videoda. <laughs> Neyse. <coughs> Şimdi şöyle parmağınızı soktunuz. İşte süt biraz ılımsı. Aslında bu nasıl yapılır biliyor musunuz? Bakın şaka espri bir yana. Sütü döktünüz. Satın aldığınız sütü. Tamam mı? Hangi süt olursa olsun, itimat olsun, bilmem ne olsun. Yani markası ne olursa olsun. Sütü ısıttınız, kaynattınız, dinlenmeye bıraktınız. Ondan sonra hafif böyle oda sıcaklığına geldi. Tabii bugünkü oda sıcaklığı otuz beş derecelere falan çıkıyor. O kadar değil de. Hani yirmi yirmi beş dereceler, yirmi de biraz düşük olur. yirmi beş derecelerde. Ondan sonra e, Şu küçük kefir efendiyi alıyorsunuz abi, tamam mı? Bunun kapağı nasıl açılıyor? Şöyle bakayım. Nasıl çıkıyorsun sen? Şimdi bir de ortalığı dağıtmayalım seninle. Motorunun egzozu patlasın. Ne diyeyim ki ben sana? Bakayım nasıl kokuyor. Ey. Neyse. Nasıl yapılıyor? Burada tekrar okuyalım. İşte bir su bardağı süt için ağzı kapalı olacak şekilde yirmi dört saat süreyle mayalanır diyor. Tamam mı? Bunu kırk sekiz saat dedi bana satan adam. kırk sekiz saatin demesinin de sebebi şuymuş. Biraz daha ekşi olur, biraz daha katı olur. Yani normal eğer içmek istiyorsanız yirmi dört saat kesinlikle metal değmeyecek. <coughs> Ondan sonra e, karanlık bir yerde, güneş ışığı, ışık falan görmeyen bir yerde ağzını isterseniz işte böyle tül perde gibi bir şeyle, böyle elinizde bir bezmez varsa ya peçete, tamam mı? Veyahut bununla ondan sonra ağzını kapatırsınız. Hava alması daha iyi olur bence. yirmi dört saat bekletirsiniz. yirmi dört saat beklettikten sonra yine böyle süzgeç yardımıyla bunu boşaltacağız. Aslında ben bu videonun ikinci kısmını çekeceğim. Onu da eklerim ben ondan sonra tekrardan YouTube'a. Şu içerisindeki kefiri alacağız. Bu biraz da biraz büyüyecekmiş böyle. Bu mikroorganizma canlıymış. Bunu burada alacağız. Ondan sonra içerisinde. Sonra tekrar aynı işlem, tekrar aynı işlem, tekrar aynı işlem. Bu karnabahar kadar büyüyecekmiş. Ondan sonra istediğiniz kişilerle paylaşırsınız. Ben hemen şunu yapayım. Şunu şöyle alayım. Dökeyim abi. Suyuyla dök demedi. Sonuçta. Çık lan. Hı. Kefir Bey. Garip bir huyum var. Şunu ağzıma atıp yiyesim var şu an, <laughs> biliyor musun? Muslukta bir yıkayalım abi. Aslında musluk suyu hiç değmesin. Ben bunu içme suyuyla yıkayayım. Bir saniye bekleyin. Evet abi, kefirimizi yıkadık. İçme suyuyla tertemiz yaptık. Temiz bir süzgeçte. Demir olmayacak, tekrar söylüyorum. Şöyle iki tokat atın. Bütün kefirler düşsün içine. Bu sütü de üstüne boşaltıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Hadi ben biraz fazla boşaltayım, bakayım ne olacak.
Küçük olduğu için bir bardak demişlerdi ama benim bir bardağım zaten içme bardağım bu kadar olduğu için. <laughs> Biraz da karıştıralım şöyle. Arkadaşlar bu buraya kadar. Tamam mı? Temizledik iyice her şeyimizi. Şu cam şişeyi kullanacağım tekrardan. Çok tatlı bir şey duruyor. Tül de olur. Peçete de olur. Neyle yapayım ben? Ee, kapağını kapatayım da öyle yapayım ya. Bunu böyle deneyeyim. Kefir zaten bozulmaz. O canlı. Bugün çarşamba. Perşembe akşamına kadar bekleyeceğim. Kapanmıyor da inadı tuttu. Heh, havasını aldım. Tamamdır. Tamam. Perşembe akşamına kadar bekleyeceğim. Bekledikten sonra bir kıvamına bakacağım. Kapağını açacağım. Kıvamına bakacağım. Ondan sonra bunu dediğim gibi hani karanlık bir yerde e, saklayacağım. Böyle tezgahın altında bir yerde falan veya kendi odama götürürüm. Orada saklarım. yirmi dört saat bekledikten sonra kıvamına bakacağım. Ondan sonra eğer istediğim kıvama gelmişse, tadı da istediğim kıva-, tattaysa, bu zaten mayalanır herhalde. Hani üstü kaymak falan tutar. O şekilde kullanırım. Yok, istediğim kıvama gelmediyse bunu ben bir yirmi dört saat daha bekletirim. kırk sekiz saate çıkartırım. Cuma akşamı açarım. Denemek isterseniz siz de böyle yapın. Dediğim gibi ısıtmak için sadece ce-, demir cezve kullandım. Çelik cezve. Onun harici kesinlikle farkındaysanız demir yok. Metal yok. Her şeyimiz plastik, cam. <clears throat> Tekrardan size gösteriyorum. Hazırlanışı: bir su bardağı süt için ağzı kapalı olacak şekilde yirmi dört saat süreyle mayalanır diyor. Bizim bardağımız birazcık büyük, inşallah olur. Not: metal kaşık ve süzgeç kullanmayınız. Ha, burada zaten yazıyormuş bak. Metal kaşık ve süzgeç kullanmayınız. Böyle doğayı falan fistan gösteriyor. yüzde yüz doğal Kafkas kefiri diyor. Öyle.
Serin ve kuru yerde ağzı kapalı muhafaza ediniz. Ederiz. Bakarız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonucunu mutlaka tekrardan YouTube'a atacağım dediğim gibi. Bana destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenip altına da yorum yapabilirsiniz. Eleştirilere açığım. Hatta eleştirirseniz çok çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Eleştirileri seviyorum çünkü beni daha da güçlendiriyor, daha da geliştiriyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.